Halis hoş geldin.
Merhaba dostum, hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, dinleyiciler, sizler de hoş geldiniz. Biz ne yapıyoruz? 1800 yılından başladık. En sağlam eserleri inceliyoruz. Geldik 1840 yılına. Bu kez vardık Kafkasya'ya.
Rusya'ya.
Soğuk bir kış günü 27 yaşında düelloda öldürülen, uzun yaşasa belki dünyanın en iyi yazarı diye anacağımız Mihail Lermontov'un Zamanımızın Bir Kahramanı isimli kitabındayız bu kez. Ya biz kitabı anlamak için önce yazarı anlamaya çalışıyoruz. Bu yüzden çok kısa yazarın hayatına değineceğiz. Sonra size kitabı tanıtacağız. Sizde merak uyandırmaya çalışacağız. Bir sonraki videomuzda ise kitabın detaylı incelemesini ve kitaptan işaretlediğimiz alıntıları konuşacağız.
Hı hı.
Senin yazarın hayatına girmeden önce var mı yazar hakkında falan hani söylemek istediğin bir şey?
Ya biz önce şöyle söyleyeyim. Kitabı iletişim yayınlarından aldık, okuduk, okuyoruz. Gayet çevirisi olsun, zaten kitap tasarım, kapak tasarımı olsun çok güzel. Yazarın hayatına ben bu kitap hani iletişim yayınlarında genellikle hem yazarın hayatını hem o dönemde yaşadığı dönemde dönemin önemli olaylarını anlattığı bölümden biraz baktım tabii ki ve kısaca hayatından bahsedeceğiz demiştin. Zaten ömrü de çok kısa sürmüş yani 27 yaşında bir düello sonucu senin de söylediğin gibi hayata gözlerini yummuş. Kitap okumadan önce ben biraz göz gezdirdiğimde bu benim daha çok ilgimi çekti aslında. Çok kısa bir sürede hayata gözlerini yummuş olması biraz da beni üzdü. Lermontov'u daha önce hiç duymamıştım. Bu serimizle beraber aslında ilk defa duydum. Fakat okuduktan sonra şunu anladım ki bu serimizin gerçekten en önemli kitaplarından birisiymiş. Özellikle Rus edebiyatını anlamak için. Çünkü biz ilk Rus edebiyatını Pushkin'in Yevgeni Onegin kitabıyla başlamıştık. O da biraz düz yazı şeklinde değildi, şiirsel bir anlatımı vardı. Fakat bu kitap Rus edebiyatında okuduğumuz ilk düz yazı yani roman şeklinde yazılmış yani 5 öyküden oluşan bir kitap. O açıdan önemli bir esermiş ve içerisinde hani ilerledikçe kitabın önemini daha da anlamaya başladım. O da şöyle psikolojik olarak olaylara bakması ve o dönemi çok iyi yansıtması, döneminin eseri olması gerçekten önemli bir eser olduğunun göstergesi zaten kısaca ve çok güzel, çok güzel akan, okuması çok zevkli, keşke biraz daha işte uzun olsaydı dediğim bir kitaptı ve şunu da kesinlikle düşünmeden edemiyorum. Bu adam Lermontov biraz daha ömrü olsaydı kim bilir kimleri nasıl etkilerdi gerçekten düşünemiyorum yani. Bunu çok güzel bir kalemi varmış. Psikolojik anlamda da bakışı çok iyi, felsefi anlamda bir bakışı var. Özellikle öykünün son bölümünde bunları yine konuşuruz. İlk izlenimlerim bunlardı ve çok olumluydu. Ben çok beğendim yani kitabı açıkçası.
Ya işte kronolojik gitmenin güzelliği burada. Az önce dedin yani önce Pushkin'den okumuştuk biz şeyleri diye. Pushkin'in kahramanıyla bunun kahramanı biraz birbirlerine benziyor zaten. Yevgeni Onegin'le. İkisi de farklı durumlardan muzdarip ve ikisinin de biz psikolojik süreçlerini görmüştük. Ama Pushkin şiir, daha çok şiir yazdığı için o düz yazı değil de şiir şeklinde bir hikaye anlatmıştı. Burada işte bir düz yazı görüyoruz ve Rusya'da hani çok görmediğimiz bir şey. Zaten ilk bizim okuduğumuz ilk, başka vardı belki aralarda da popüler olanlar yok yani. İlk düz yazı. İşte bu düz yazı, bu psikolojik analizler Rus edebiyatını işte Dostoyevski 20-30 sene sonra Dostoyevski'ye, Tolstoy'lara falan taşıyacak yani. Onların yapı taşı işte bu kitap.
Evet, gerçekten öyle.
O yüzden çok önemli.
Yani şu da var. Bu videoyu gördüp tıkladığınızda emin olun Dostoyevski ve Tolstoy'u bilmeyen yoktur. Yani biraz kitapla ilgilenen kişiler. O adamları nasıl etkilendiğini biraz olsun anlamak istiyorsanız gerçekten Lermontov'un zaten bir tane eseri var düz yazı şeklinde. Bu kitabı okuyun. Bu kitap onları anlamak için çok önemli bir eser. Özellikle Dostoyevski'nin o psikolojik analizleri, tahlilleri var ya, işte nereden geldiği aslında Rus edebiyatı için biraz burada yatıyor yani. Zaten çok uzun bir kitap değil yani 230 sayfa falan. Bir çırpıda bitirebileceğiniz mükemmel bir eser.
Lermontov da zaten büyük Pushkin hayranıymış bu arada.
Tabii ister istemez ya, ister istemez.
Hayatını geçince, aynen. Hayatını geçince o hayranlığını daha yine göreceğiz. O zaman yavaştan geçeyim. Bak 1814 Moskova'da doğuyor ve 3 yaşındayken annesi vefat ediyor. Babası da çok ilgilenmiyor bununla. Bunu anneannesinin yanına bırakıyor. Anneannesi Penza şehrinde. Şimdi haritaya veririm ekrana. Bu Penza şehri Kafkasya'ya çok yakın. Bizim Kafkasya dediğimiz topraklara. Ve anneannesiyle zaten oralara sürekli seyahate giderlermiş.
Hı hı.
Yani bu Kafkasya dediğim nereler? İşte Kazakistan, Gürcistan, Azerbaycan falan. O dağların olduğu yerler. İşte kitaptaki bu dağlar, doğa sevgisi bu çocuk da hep oradan gelme. Zaten oralarda büyümüş. Bir de bu örüntü var. Çok büyük yazarlarda olan bir örüntü var. Mutsuz bir örüntü ama yani çok güçlü kılıyor nedense bir insanı. Bir insanın nasıl diyeyim analiz yeteneğini çok güçlü kılıyor. Yani annesi ve babasından erken yaşta ayrılıp ıssız bir yerde kendinle böyle baş başa büyüme. Bu çok yazarda var. Çok yazarda denk geldiğimiz. Yani içine kapanıp sadece doğayı ve kendi sesini dinlemek.
Evet, çok fazla.
Yani bu olmasa bir de bunun diğer şeyi var. Sürgün yemek. Hani sürgün yerlerinde de çok kendine baş başa kalan büyük yazarlar büyük eserlerini zaten oralarda sürgünlerde yazıyorlar. Bizim bu yazarımız da sürgün, hem sürgün yemiş hem çocukken de anneannesiyle öyle bir izbe bir şehirde yaşamış.
Evet,
Üniversiteye kadar ama orada kendini çok geliştiriyor. Bak nasıl edebiyatta her yerde adını duyduğumuz Lord Byron var ya, bu işte romantizmin kralı.
evet.
Yani bütün edebiyata yön veren adam Lord Byron.
Onu falan çok okuyor. Shakespeare okuyor, Schiller okuyor. Pushkin'i zaten didik didik ediyor yani. Pushkin'in her şeyi. O çok seviyor Pushkin'i. Sonra keman çalıyor, piyano çalıyor bu adam. İngilizce, Fransızca, Almanca öğrenmiş. Yani böyle azimli, böyle çalışkan bir adam. Daha işte üniversite yaşlarına kadar. Oralar işte dedi, bu şairleri okurken de bir yandan kendi şiir yazıyor. Babasının ölümü üzerine yazdığı bir şiirin adını söyleyeyim sana. Adı çok güzeldi. Baba ve Oğlun Korkunç Kaderi diye. Zaten babasını çok göremeden büyümüş bir çocuk. Babası öldükten sonra bunu yazmış.
Hı hı.
Yani bu bize gösteriyor ki daha en başından bu çocuk ne yaşıyorsa onu yazacak yani. Kendini o eserleriyle ifade edecek. Oradan belli, daha babasına yazdığı şeyden belli yani.
Gerçekten diğer yazarların hayatında gördüğümüz bir yalnız kalma, bir akrabası tarafından bakılma, uzak bir köy, işte tamamen yaşamdan uzak, şehirden uzak bir yaşam.
Hı hı.
Bunların hepsi var fakat burada yazarlar boş durmuyor. Yani hani senin söylediğin gibi bu adam keman çalıyor. 3-4 tane dil biliyor. Lord Byron'dan tut o dönemin bütün eserlerini didik didik ediyor, özellikle Pushkin'i.
Aynen.
Hani sadece tek başına kendisiyle baş başa kalmak değil, bunu değerlendirmesi de mesele. Değerlendirebilenler büyük eserler veriyor. Yani çoğumuz, yani hepimiz hatırlar ya da etrafında böyle insanlar vardır. Gerçekten izbe bir yerde tek başına yaşamış, işte bazı sıkıntıları çok küçük yaşta karşılaşmış insanlar. Fakat böyle eserleri herkes veremiyor yani sonuçta. İşte bu biraz da içten gelen bir şey olsa gerek. Yani büyük bir özveri yatıyor aslında ve doğal yeteneğiyle birleşince de ister istemez bunlar oluşuyor. Ki bence şöyle bir şey de var açıkçası. Yani bizim bu konuştuğumuz tarihler 1840'ta bu eseri vermiş. 1830'lar, 20'ler yani o civarlar. Zaten bu yazarımızın doğumu kaçtı? 1814'tü. Tam da şey ya, Napolyon'un Rusya seferi.
14.
Her neyse. Tam o aralarda doğmuş.
Evet evet.
Yani bir de şöyle bir şey. Bu edebiyata bir giriş yapıyor kendince yani. Çok da bir şey yok yani aslında bu saate kadar. Hani çok fazla bizim mesela şu an düşün. Koca 200 yıl var. Hani o dönem baktığında tabii ki de öncesine düştüğünde işte Dante'ler, işte daha öncesinde Shakespeare'ler tabii ki de var. Fakat hani bir aşırı birikimli bir şey yok böyle. Ve bunların bence biraz da kafalarını özgürlüğe açan kısım da biraz bu. Yani yapılmayan bir sürü şey var, denenmeyen bir sürü şey var. Tabii ki de hala var, o ayrı mesele. Fakat o dönemde biraz da özgür kılınan, yani kendilerini özgür kıldıkları durum bu olsa gerek. Yani sonuçta bu eser Rusya'nın ilk düz yazı eseri. İşte ne bileyim psikolojik olarak ilk eserlerinden birisi. Hani bir ilkler şeyi sürekli yaşıyoruz ve bence bu ilklerin daha olmamış olması o zaman yazarların üzerinde bence bir özgürlük sağlıyor, bir özgürlük havası sağlıyor. Yani bir şeyler deniyorlar en azından yani sürekli.
Hı hı.
Bence bu da önemli bir etken. Yani bakalım ilerledikçe diğer yazarlar bunlardan nasıl etkilenecek gerçekten merak ediyorum.
Ama bu yenilik açısından ben bu noktada şey de düşünüyorum.
Ya şimdi o zaman da biliyorlar ama daha kimse yapmamış değil ya. Bilmiyorlar bir sonrakinde ne olacağını, yani o yeni şeyi yaratmayı bilmiyorlar.
Evet, evet.
Şu an bizde de mesela belki çok fazla yeni şeyler yaratılabilir ama bilmiyoruz ya. Hani ne yapılabilir?
Bilmiyoruz işte. Arayış içindeyiz biz ama biz en geriden başlıyoruz.
Belki o zamanla aşırı. Evet. Evet, tam bizim daha çok külliyatımız var. Bir de bu çağda şimdi çok fazla şeye erişebiliyor olmak, o erişebildiğin şeylerin arasında bir sürü işe yaramaz şeyin de olması demek. O yüzden bu çağda uğraşmamız gereken en önemli şey iyi bir şeylere erişmek. Yani o kadar çok saçmalık var ki onların arasından iyi bir şeyleri bulmak hakikaten daha zorlaştı yani.
Gerçekten. Ben hatta şöyle düşünüyorum.
Bu çağın da derdi bu.
Geleceğin yüzyılın yani gelecek yüzyılın tarihçilerine acıyorum. Neyin doğru, neyin yanlış olduklarını belki bilemeyecekler. Özellikle bu yapay zekadan sonra. Tarih yazarken geçmişe ait gerçekten çok zorlanacaklar yani. Ne doğru ne yanlış. Biz o kadar çok bilgi var ki. Yani gerçekten senin dediğin gibi bilgiye erişmek mesele değil şu an. Ama doğru bilgiye erişmek gerçekten büyük mesele.
Hı hı.
Biz de ne yaptık? Bu işi garantiye aldık. Ta 1800'den başladık. Yavaş yavaş ipi çeke çeke geliyoruz ki etraftaki böyle saçma sapan bilgilerden <laughs> uzak duralım diye.
Aynen.
Yani biz biraz yavaş başladık fakat bizim yol garanti yol arkadaşlar, söyleyelim yani.
Evet.
Sonunda güzel bir yere varırız büyük ihtimalle.
Valla yaparken çok keyif aldırıyor ve hani bazen güzel tesadüfler vardır ya. Yani doğru yolda olduğunu sana gösterir o tesadüf.
Aynen, aynen.
Ya biz o kadar çok denk geldik ki bir kitaptan daha önceki okuduğumuz yazarlara, kitaplara hani o kadar çok denk geliyor ki ya diyorsun bu doğru yol. Adam da aynı yoldan gitmiş bize <laughs> söylüyor diye.
Aynen.
Şimdi Lermontov'un asıl patlamasına gelin. Pushkin öldükten sonra Pushkin'e ithafen bir şiir yazıyor. Şiirin adı Şairin Ölümü. Bu şiirde hükümeti, Çarlığı suçlayarak yani böyle büyük bir adamın ölmesini siz nasıl engel olmadınız diyor.
Hı hı.
Yani sizin yüzünüzden öldü diyor biraz. Bak şimdi dizelerini okuyayım sana. Hı hı. İntikam, çar intikam. Kapanıyorum ayaklarına. Adil ol ve katili cezalandır. Ki onun idamı gelecek çağlara. Senin haklı yargını duyursun ve caniler örnek bulsun onda. Şair öldü, kuluydu namusun. Düştü karalanmış söylentilerle. Düştü intikam özlemiyle göğsünde bir kurşun, eğerek gururlu başını yere. Şiiri çeviren Ataol Behramoğlu bu arada. <laughs> O da bayılırmış Lermontov'a.
Hmm.
Yani bir sürü şiirini falan da çevirmişliği var Lermontov'un. Yani gördüğün gibi hem bu katili öyle bir cezalandırın ki ibret olsun herkese diyor. Hem de Pushkin'in ölümüne bir ağıt gibi devamı da var. Tabii daha uzun bir şiir de. Yani burada her şey net gözüküyor.
Bu şiir epey bir ünleniyor. Bu şiiri şeye götürüyorlar ama Çar'a.
Sonra
Çar'a götürüyorlar.
işte
Çar 1. Nikola dizeleri görünce şey diyor. Güzel yazmış diyor. <laughs> Ama söylenecek bir şey yok.
<laughs> sürün.
Ama yasaya göre gereği neyse yapın abi, hani sürün. Çünkü şey bak geçen kitapta da gördük ya Parma Manastırı'nda. Abi yani bu çarlıklar, prenslikler, monarşi. Yani bunlar korkuyorlar çünkü o dönem devrim dönemi ve Rusya'ya bu devrim sıçrar diye o zamanlar onlar da İtalya'ya bu devrim sıçrar diye bunlar çok korkuyorlar yani. O yüzden büyük bir sansür var, büyük bir baskı var. Bu sorgulamaların en ufağına bile izin verilmiyor yani. Çünkü daha önce de demiştim ya, sorgulama bir yerden başlarsa kar topu gibi çığla büyür yani. O sorgulamanın devamı gelir. Her şeye kadar sorgularsın diye korkuyorlar.
Şunu söyleyeyim ben hemen, bak aklıma şu geldi. Bir şey aydınlandı şu an kafamda. Hani biz lise yıllarımızda ya da Fransız İhtilali deyince 1789 Fransız İhtilali oldu ve dünya çapında milliyetçilik akımları başladı. Bunu der geçeriz, doğru mu? Al sana işte akım bu. İşte İtalya'da bunu gerçekten bir kitapta okuyarak çok net bir şekilde gördüm. Rusya'da işte bu şiirden sonraki kısım çok net şekilde gördüm. İşte o Fransız İhtilali'nin getirdiği her şeyi bak edebiyata nasıl sirayet etmiş, işte dünyadaki bu diğer ülkelere nasıl sirayet etmiş çok net bir şekilde artık anlamaya başlıyorsun. Bunu bir derste 40 dakika derste bunu bu kadar net bir şekilde anlamayabilirsin. Biraz daha zaman alarak bu edebiyatla bakın yani kitap okuyarak gerçekten bunu kendiliğinden anlamış oluyorsun. Şu an sen söyleyince bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence zaten okullardaki eğitimin çağı çok geçti. Yani hala 200-300 yıl önce nasıl eğitim veriliyorsa öyle veriyoruz. Yani bizim öyle vermememiz lazım. Ya kaynaklara zaten çok rahat ulaşılabilir. Öğretmenin yapacağı şey sadece o çocukta o konunun merakını uyandırmak. Yani o ateşi yakmak ve sonrasında doğru kaynaklara nasıl ulaşabilir onu göstermek. Ya çünkü konuyu anlattığın zaman konunun bütün ilgi çekiciliği kayboluyor yani. O yüzden biraz şeyin değişmesi lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani kim sana direkt bir şeyi anlattığında o şeyi tam olarak anlayabildin ki?
Hı hı.
Hep sen kendini araştırarak daha anlamadın mı?
Tabii önce merak uyandırma. Tabii merak uyandırma.
Aynen. Hep yani çoğu şeyi sen kendin merak ettikten sonra o araştırma azmine girdikten sonra daha iyi anlıyorsun. Bir noktada buna dönmesi gerek ama bilmiyorum bu devrimi de kim <laughs> başlatacak? Bilmiyorum, belki biz başlatıyormuşuz.
Önce bir sürgün yersin.
<laughs> Aynen. Hadi sürgün dedin. Bunu da Kafkasya'ya sürüyorlar. Adam yani zaten tanık oldu, yani tanıdık olduğu bir yere doğru sürmüşler bunu. Orada Kazaklar, Çerkezler, Türkler derken bu kitabı orada yazıyor, bitiriyor. Kitapta işte bu halkların, yani bizim çocukların aslında, çünkü Müslüman Türk şeyler var orada, köylüler var yani.
Çerkezler.
Kılık kıyafetlerine kadar tasvir edilmiş. Ya o kadar güzel, o kadar önemli bir şeydi ki sadece bunun için bile okumaya değerdi gerçekten bu kitabı. 200 yıl öncekinin
Ulaşım nasıl oluyor?
Ulaşımı da çok güzel anlatmış.
Evet. Yani sadece bunun için bile okunabilirdi. Sonra işte bu kitapla falan da meşhur oluyor. Moskova'ya falan geri dönüyor, tekrar gidiyor falan, o tür şeyler var. Bir gün partidelerken, balodalarken eskilerden bir okul arkadaşı var, Martinov. Partiye bu adam şey gelmiş. Çerkez geleneksel kıyafetiyle baloya gitmiş. Kocaman da bir kılıç var, tamam mı? Martinov'la iyi bir dalga geçmiş şey Lermontov.
Ya adam gerçekten ya.
Adamı yerin dibine sokmuş yani orada. Ama bu sık sık dalga geçermiş yine bu adamla yani. Böyle de bir huyu varmış herhalde Lermontov'un. Yine işte bu dalga geçince en son artık bu Çerkez şeyiyle de falan artık iyice rezil olunca adam dayanamamış. Düelloya çağırmış Lermontov'u. Ve düello kitapta anlattığı düello, hani kitabını da biliyorlar ya onlar. Kitapta anlattığı gibi yine uçurum kenarı bir düelloda. İlk atışı Martinov'a geçmiş, ilk atış. Lermontov hala işin dalgasında diyormuş ki merak etme bana sıra gelince ben havaya ateş edeceğim falan demiş adama. Ama Martinov abi ilk atış onda ya, çekmiş tak tam kalbinden vurmuş, öldürmüş adamı. Lermontov'u öldürmüş orada.
Adam var ya öyle gitti yani gerçekten.
Harbiden hani yok şeyine gitmiş yani.
Peçorin gibi kurtulamamış yani. Peçorin gibi kurtulamadı.
Yok oğlum, Peçorin onun şeyi gölge karakteri gerçekten.
Yan çarı.
Gölge, hani gölge hikayesini anlatmıştık ya Jung'daki.
Yan çarı. Gerçekten yan çarı ya.
<laughs> Aynen. Tam bir gölge karakteri Peçorin'in. Yazık, anneannesi de duymuş falan haberi. Felç geçirmiş kadın da. Hikayesi böyleydi. Gelelim kitabımıza.
Hayat bu kadar işte.
Hayat böyle abi, dikkat edeceksin. Dikkat edeceksin, ölüm çok yakın. Kitaba döneyim yine. Hayat bu kadardı zaten.
Tabii.
Şimdi bu kitap diğer kitaplar gibi değildi. Bak diğer kitaplarımızı bizden başka inceleyen pek kanal da yoktu bu arada. Hatırlarsın Ivanhoe'nun kitabını bakmıştım ben, dünyada yok.
Hı hı. Hı hı.
Dünyada incelemesi <laughs> yapılmamış.
O kadar detaylı.
Ama bu kitabı YouTube'a yazdım mı bilmiyorum. YouTube hani Türkçe içeriklerde bile en aşağı ondan fazla böyle önemli kanallar bu kitabı incelemiş. Bayağı vardı yani. Popüler olmasının sebebi şu olabilir diye düşündüm sonra da. Kitap gerçekten özellikle ilk başları çok akıcıydı ya. Gogol diyor ki bu kitap hakkında, bak Rusça'da hiç bu kadar kusursuz, hani bu kadar akıcı güzel bir düz yazı yazılmamıştı diyor.
Hı hı.
Tabi bunu Dostoyevski'lerden önce söylüyordu. Gogol'un yaşadığı dönemde. Ama gerçekten o kadar başları o kadar akıcı ki acaba bu yüzden mi popüler oldu diye düşündüm.
Aynen. Ya çok dediğin gibi Rusya'da zaten şiirsel bir anlatım vardı ya daha önce. Bunu Pushkin'de görmüştük.
Hı hı, aynen.
Kendisi de aynı şekil. Yani akıcılık anlamında hani adamlar şunu düşündü.
Hı hı.
Madem düz yazı böyle, madem bu kadar çok akıcı işte budur dediler yani büyük ihtimalle. Yani gerçekten akıcı, sıkıcı bir şey yok, uzun değil.
Çok büyük etki yapmış.
Ne uzun ne kısa gerçekten. Hani çok ayarında bırakmış. Ya bunu çok iyi becermiş. Nasıl becerdi bilmiyorum ama çok güzel becermiş.
Bir de biz alışığız şimdi önceki kitaplardan şeye. Cesur aşık, onurlu kahraman.
Böyle böyle kitaplara.
Evet, aynen. Yok bir de karakterler olarak diyorum. İşte cesur aşık, onurlu kahraman, ondan sonra gururlu insan falan. Bu tür şeylere çok alışığız önceki kitaplardan.
Tabii doğru.
Şimdi bu kitaptaki karakter Peçorin yani dümdüz egoist. Tamamen kendi yararına ne olacaksa, kendi canı nasıl istiyorsa öyle davranan biri. Hatta dümdüz kötü bir adam ama işte burada koca bir ama var.
Özellikle kadınlara karşı. Hı hı.
<laughs> Evet, kadınlara karşı. Gerçi hayatına kimin hayatına girdiyse mahvediyor yani, biraz o var. Ama işte bak burada kocaman bir ama var. Peçorin'in yaptıklarını kitabı okuyan birine anlatsan 2 gün bela okur. Bu arada şey Bela var ya karakterin adı. <laughs> Ama kitabın Peçorin'in günlüğü bölümünü okuyunca diğer karakterler gibi yani Maxim Maksimiç gibi benim gibi ona kızsan da hayranlık besliyorsun. Yani adamdan nefret etmek istesen de edemiyorsun yani. Kendini çok iyi anlatıyor sana.
Çünkü doğal geliyor. Sen de onları yapabilirmişsin gibi geliyor. O yüzden. Çünkü adam gerçekten gerçekçi realizm yani akımış yani bu gerçekten öyle yazılmış bir kitap.
Evet. Hı.
Yani bunu böyle biri yapıyor tamam kötü fakat anlatıyor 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 kendisini de anlatıyor. Biraz çocukluğundan bahsediyor falan. Diyorsun ki tamam diyorsun ya gerçekten madem böyle de yapılabiliyormuş kısmına getiriyor seni yani. Bu işte Lermontov'un başarısı buradan da geliyor büyük ihtimal. Hem akıcı yazmış bunu hem de mesajları çok iyi vermiş. Yani o dönemin karakterlerini çok güzel yazmış. Bu kadar basit. Bu Rus toplumu diyor. Zaten içinde bahsediyor. Yani kim inkar edebilir ki diyor bunun Rus toplumundan herhangi biri olmadığını. Yani bunu gerçekten öyle kim inkar edebilir ki bu insanın olmadığını? Tabii ki de var.
Ya zaten zamanımızın bir kahraman dediği işte o zamanının toplumunun bir insanı ne hale getirdiğini gösteriyor yani.
Aynen.
Bir adamı ne hale getiriyor. Çünkü bizzat Peçorin'in ağzından bak ben böyle değildim. Toplum bozmuş benim ruhumu diyor ya bir yerde. Hatta şey diyor.
Hı hı.
Kendilerini benden yukarıda görüyorlardı. Bu yüzden kıskanç biri oldum. Bütün insanları sevmeye hazırdım ben çocukken. Hiç kimse beni sevmedi, kindar oldum. Gerçeği söylüyordum, inanmıyorlardı. Ben de yalan söylemeye başladım diyor. İşte zamanın bir kahramanı bu. Zamanımızın bir kahramanı.
Ve şey bu. Bu zamanı da yani şöyle değerlendirecek olursak o dönem tabii Rusya bir atılım peşinde. Yani bir kendi kendine bir gelişme göstermek istiyor. Bunu Pushkin'de de görmüştük. Her şeyi biz bir kendimiz yapalım. Hani bir kalkınalım hesabı yapıyorlar. Fakat bu dışarıya gönderdikleri yani Avrupa'ya gönderdikleri öğrenciler işte akademisyenler falan geri döndüklerinde uyum sağlayamıyorlar. Yani bunu kendi modellerine uyduramıyorlar. Ve Peçorin gibi şöyle karakterler çıkıyor. Her şeyi yapmaya hazır.
Bütün işleri yapmaya hazır, çok fazla enerjisi gücü olan genç bir sürü karakter var. Fakat ortada hiçbir iş, hiçbir bir tane taş koymuşluk yok. O dönemin gereksiz insan, boş insan dediği tipleme işte bu. Bir sürü güç var, enerji var, her şey var fakat ortada hiçbir şey yok. İşte bu kahraman dediği, yani zamanımızın bir kahraman dediği olay burada başlıyor aslında. Bunu şeyde de görmüştük işte Pushkin eserini biraz şöyle aklıma geldiğinde, yani orada da boş zaman, ne bileyim işte bir kendini geliştirmişlik var ama fakat bir şeye böyle bir etki dokunma yok o kadar aşırı. İstek var.
Ya depresyona girmişti işte Yevgeni Onegin yani.
Heh, aynen. Onu diyorum işte.
Canı hiçbir şey istemiyordu.
Herkes depresyonda çünkü bir şey yapmak istiyor fakat yapamıyor. İşte Lermontov bunu çok güzel vermiş bize Peçorin'le. Ben bunu bu açıdan değerlendirdiğimde çok önemli bir eser olarak buluyorum. Benim bulmamın sebebi de aslında yani bu kısımlar. Tabii ki de akıcılığı, dili çok güzel. Fakat o dönemin gerçekten yansıtması beni çok açıkçası vurdu yani.
Aynen. Bu işte dışarıdan kötü gözüken olayların içerideki psikolojik çözümlemesi. Yani bunun aldığın yol bu işte seni Suç ve Ceza'ya kadar götürüyor abi.
Hı hı.
Yani işte dünya tarihinin en iyi kitaplarından birine kadar götürüyor.
Aynen.
Orada da çünkü aynı sorgulama var. Dışarıdan baktığın zaman katil lan bu adam diyorsun. Ama işte bunun sorgulamasını, psikolojik çözümlemesini görüyorsun. Peçorin'le başlıyor işte her şey burada.
Evet, evet.
Vallahi yeterince merak uyandırdık herhalde. <laughs> Daha fazlasını desek kitabın içeriğinden olacak bu sefer.
Hı hı. Tabii ben şöyle kısaca bir özetleyeyim madem. Yani şöyle bir 5 dakikalık, 5 dakika bile sürmez.
Evet sen de. Ha?
Kitap aslında öykülerden oluşuyor. Hemen onu söyleyelim. 5 farklı öykü var. Toplam 5 bölüm. Şurada gösterdiğimiz gibi. Burada Bela, Maxim Maksimiç, daha sonra Peçorin'in defterleri kısmından da Taman, Prenses Mary ve Kaderci diye toplam 5 bölüm var. Burada Maxim Maksimiç'in anlatımıyla önce Peçorin karakterini tanıyoruz. Maxim Maksimiç'in anlatımıyla Kafkasya yolculuğunda bir adamı anlatıyor. Daha sonra bir şekilde karşılaşıyorlar ve onun defterlerinin kaldığını görüyor ve bu defterleri yayınlamak istiyor. Yani bunları yazmak istiyor tekrardan. Ve daha sonra Peçorin'in defterleri kısmında da son 3 bölüm Taman, Prenses Mary ve Kaderci kısmı tamamen Peçorin'in kendi yazımıyla yazılmış ve onun kendi hayatını irdeleyen kısımlar. Yani bir kronolojik sıra yok aslında. Fakat kendi kronolojik sıranı bir şekilde yapıyorsun. Bir karmaşıklığı da büyük ihtimal Peçorin'in ruhsal karışıklığı, karmaşıklığından da bir mesaj olabilir. Bu son bölüm kaderci bölümünde biraz felsefi dokundurmalar var. Yani biraz daha yazsa yazarmış aslında bunun devamında. Ya büyük ihtimal birisi de dalga geçmeye falan gitmiştir yani kitabı bırakıp. Büyük ihtimal uzatsa uzatırdı yani. Çok güzel bir yerlere geliyordu. Soruları sorup sorup bırakıyor. Sorup sorup <laughs> bırakıyor yani sürekli. Hiçbir şey yok.
Ya diyor ya zaten. Belki bir gün size hani Peçorin'in şuradaki şeyini de anlatırım falan. Çünkü Koca koca elinde günlükleri var. Bu sadece günlüklerinden bir hikaye, bir iki hikayesiydi. Yani aslında aklında vardı gerçekten.
Hı hı.
Uzun uzun Peçorin'i daha uzun anlatmak. Vakti olmamış.
Vakti olmamış. Burada bize yorumlamak düşüyor. Yani kitap kısaca böyle bir eser. Bir an hatta ben şey ilgimi çekmişti benim. İlk başta Maxim Maksimiç hem Peçorin'in hayatını anlatıyordu hem de kendi yaşantısını, yani o anı anlatıyordu. Bu da değişik bir şekilde geldi bana.
Hı.
Hani böyle bir şeyle çok karşılaşmamıştık. Hem bir yandan işte hatıra anlatıyor, bir yandan da kendisini şu anki yaşadığı şeyi anlatıyor. O kısımda böyle çift zaman gibi bir şey vardı. O da hoşuma gitti yani açıkçası.
Ya bunu ben kitabın detaylı incelemesinde not aldım. Bunu söyleyecektim. Bunu şeyde vardı.
Senin de dikkatini çekti değil mi?
Frankenstein'da.
Ha, Frankenstein'da da var.
Tabii tabii Frankenstein'i hatırlıyor musun?
Doğru doğru.
Orada da mesela bir üst anlatıcı kullanıyordu.
Evet tabii ki tabii ki. Mektuplar üzerinden.
Bir gemi kaptanı önce gemi kaptanı kendi hayatını ve gördüğü şeyleri anlatıyordu.
Hı hı.
Sonra yanına gelen adamın diline dönüyordu hikaye. Ya bu üst karakter var.
Hı hı.
Bu üst karakter işte sana önce Peçorin'i bir başkasının aslında ona çok hayran olan bir adamın gözünden dinlettiriyor. Maksimiç'ten.
Hı hı.
Ve anlattığı olayları okuyucu sen Maksimiç kadar etkilenmiyorsun. Ve diyoruz ki lan bu adam niye buna bu kadar hayran ki, şu yaptığı şeylere bak şerefsizin diyorsun.
Aynen aynen.
Nasıl bu kadar hala onu o kadar çok görmek istiyor diyorsun.
Hı hı.
Daha sonra da kendinden dinliyorsun ve o yolculuk seni Maxim Maksimiç haline sokuyor. Yani <laughs> sen de Maksimiç gibi lan görsem de bir selamlaşsak, konuşsam Peçorin'le falan diyorsun.
Bu arada şunu da hemen söyleyelim kapanışta. Frankenstein Lermontov 2 yaşındayken çıkmış bir kitap. Lord Byron falan hepsi orada var yani. 2 yaşındayken yazılmış Frankenstein ki okumuştur bence. Lord Byron hayranı olduğu için orada da Lord Byron da vardı.
Ya kesin.
Çünkü o ekipte gotik ekip var ya.
Evet evet. Yazılış sürecinde.
Bağ evi.
Evet.
Ulan ya neydi o ya çok iyi.
Ya bu arada Lord Byron ne adammış be. Sen hani ne büyük adammışsın abi. Herkesi nasıl bu kadar etkilersin ya. Vallahi helal olsun.
Vardır onun da bir şey. Bir aslında ona özel bir yayın yapabiliriz ya. Lord Byron.
Ne bileyim 1800'den önceye denk geliyordu, ellemedik.
Sen kimsin? İşte <laughs> neyse hadi dokunmadık ama böyle bir küçücük bir kimsin sen kardeş diye bir boş zamanda olabilir.
<laughs> Aynen olabilir olabilir. O zaman bu ön incelemesini kapatalım biz.
Evet gayet uzun bir ön inceleme oldu zaten.
Aynen. Ben şimdi Lermontov'un bir şiiriyle kapatacağım.
Allah Allah. Arkada fon müzik.
Kapatırken. <laughs> Aynen. Sonra öyle yaparım. Hayır, böyle tutkuyla sevdiğim sen değilsin. Güzelliğinin parıltısı etkilemiyor beni. Sende geçmiş yılların acılarını seviyorum ve yıkılıp giden gençliğimi. Sana baktığımda kimi zaman dalıp gittiğimde gözlerine gizemli bir konuşmaya dalmışımdır. Seninle değil ama yüreğimle. Konuştuğum sevgilisidir genç günlerimin. Başka çizgileri arıyorum seninkilerde. Çoktan susmuş dudakları canlı dudaklarında senin, sönmüş gözlerin ateşini senin gözlerinde.
Eyvallah.
Ulan iyi de şairmiş ha. <laughs>
Eyvallah.
Hadi o zaman görüşürük.
Hadi görüşürüz.